İşte kurşun kubbeler şehri İstanbul'dasın. Havada kaçan bulutların hışırtısı. Karaköy çarşısından geçen tramvayların camlarına yağmur yağıyor. Yeni cami, Süleymaniye arkalarını kirli bir göğe vermişler. Hiç kımıldamıyorlar. Ayasofya elleriyle yüzünü kapamış, bütün iştahıyla ağlıyor. İnsanlar sokak sokak, çarşı çarşı, ev ev. İnsanlar sırt sırta, omuz omuza verip durmuşlar. Boyunları bükük, yorgun, asabi, kederli, kindar. Yığın yığın olmuşlar, hepsi köprünün açılmasını bekliyor. Bir anda şehrin dört bucağına akacaklar. Bir anda iki ayrı kıtadaki insanlar gibi. Fatihli ile Beşiktaşlı sarmaş dolaş olacaklar.